Biz birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Biz şimdi Kocaeli'de ben iki bin dördün sonunda başkan oldum. O zamana kadar başkandık. Odayı da biz kurduk zaten. Ama arkadaşları bir araya getiremedik. Herkes kendi kafasına göre her yerde servis yapıyor. Firmalarda çalışıyor. Firmalarda biliyorsun rekabetle iş alınıyor. Kıra kıra alıyorlar. Bugüne kadar bir türlü istediğimiz yere gelemedik. Ben iki bin dörtten beri diyorum ki kooperatifleşelim. Eğer kooperatifleşsek güç oluruz. Rahat ederiz. Ve herkes gidip firmalarla görüşmesin. Kooperatif başkanı gitsin görüşsün bizi. Biz görüşürsek eğer bizi tek tek ayrı bir fiyat veriyorlar. Gebze'de de bunun çalışmasını yapıyoruz. Aşağı yukarı bir buçuk aydır haftada iki sefer gelip gidiyorum. Bugün de bir arkadaşlarımızdan görüştük zaten. Şimdi ileride günlerde gene görüşeceğiz onlarla. yüz elli iki yüz araba biz toplayacağız dedi. yüz elli iki yüz arabayı toplarsak dedim bir toplantı yapalım önce. Eğer arabacı, ben buradan söylüyorum yani. Eğer arabacı kendi başına gidip iş alacaksa, gene firmalarla muhatap olacaksa bu işlere hiç kalkmayalım. Çünkü olmayacak çünkü. Arabacı kooperatifi dinleyecek. Kooperatif pazarlayacak bunu. Hem arabacı rahat edecek, hem çalıştığı şirket rahat edecek.